Yapay zeka bundan önce hiçbir şeyin değiştiremediği kadar hayatı, yaşamı, kültürü, sanatı, gazeteciliği değiştiriyor. Ya bunu izleyeceğiz ya da bunun bir parçası olacağız bu değişimin. Anadolu Ajansı olarak biz bunun bir parçası olmayı tercih ettik. Bu kitabımız Türkiye'de yapay zeka noktasında gerçekten de yapılan çalışmaları derliyor, topluyor. Kitabın belli bölümlerinde barkodlar yerleştirdik. O barkodlara telefonlarıyla okuyucular geldikleri zaman bir konuşma dinleyecekler, bir konuşma izleyecekler, hareketli infografikler görecekler. Dolayısıyla arttırılmış gerçekliği de çok aktif olarak kullandığımız bir yayın oldu bu kitabımız.